Erzagas Haber'in ekonomi ve gündem bültenine hoş geldiniz. Öncelikle ekonomi haberleriyle ve borsa haberleriyle başlayacağız. Sonradan ülkemizde gerçekleşen olaylarla ilgili tartışmalar yapacağız Zeynep Hanım'la. Zeynep Hanım yanımızda bugün. Zeynep Hanım ekonomi uzmanı. Sizi bir tanıyabilir miyiz Zeynep Hanım?
Ben Zeynep. Boğaziçi'de eğitimimi tamamladım. Sonrasında ise İngiltere'de okudum.
Evet, son dakika haberi olarak gelen haberlerimizde konut fiyatları yıllık %189.2 artmış. Evet Zeynep Hanım, bu konuda ne düşünüyorsunuz? Bir önceki aya göre 4.9 oranında bir artış gözüküyor şu anda konut fiyatlarında. Siz ne düşünüyorsunuz?
Yani şimdi şöyle, açık konuşmak gerekirse ekonominin zaten kötüye gittiğini herkes biliyor artık. Herkes farkına vardı. Yani 4.9 oranı bence iyi bir oran. Çünkü diğer aylara göre daha az bir oran olduğu için bence şu anlık iyi bir oran. Fakat mesela eskiye göre değerlendirirsek çok kötü bir oran. Yüzde ne demişiz işte 189.2 artmış. Bu çok büyük bir oran.
Şimdi geçen yılın Aralık aylarına döndüğümüz zaman ya da bu kış döndüğümüz zaman biliyorsunuz dolar ve euro endeksi bir anda onlara düştü. Yani 9'lara düştü 2 saat içinde ve 3 gün içinde yine 18-19'ları görmeye başladı. Şu anki dolar ve euro endeksini açıklarsak doların alış fiyatı 18.61, Euro'nun alış fiyatı 19.26, 19.29 pardon. Euro'nun satış fiyatı 19.31, doların satış fiyatı ise 18.61. Şimdi bu artışlar konusunda ne düşünüyorsunuz? Bence bir yıl içinde, yani bir yıl demeyelim de 9 ay içinde 8 liralık bir artış bence çok normal değil.
Şimdi evet, çok normal değil, haklısınız. Çünkü şu şekilde bakarsak bir anda zaten yüksekti. Geçen yıla bakarsak yükselmeye başladı bir anda. Sonra yükseldi, yükseldi, yükseldi. Bayağı 13, 12, 11 olmaya başladı. Sonra bir anda düştü. Sonra tekrar yükseldi. Bu çok garip bir şey. Şimdi baktığımızda biz yayına girmeden önce zaten doların alış fiyatı 18 lira 61'di. Şimdi satış fiyatı da 18.62 idi. Şimdi 61 olmuş. Düşmüş. Bir kuruş bile düşse <laughs> bizim için iyi. Şeyde pek bir fark yok. Yine aynı şekilde. Euro'da aynı şekilde. Bu şekilde yükselmesi çok kötüye gittiğini anlatıyor ekonominin. Evet.
Evet, şimdi normal bir euro ve dolara göre düşünürsek biliyorsunuz 2-3 hafta önceye kadar dolar euroyu geçmişti ve euronun yine bir anda yükselişiyle yine euro doları geçti ve şu anda oranlara baktığımız zaman doların alış ve satış fiyatının arasında şu anda 1 liralık fark var ama euronun alış ve satış fiyatının arasında 2 liralık bir fark var. Peki bu dolarla euronun hep bir böyle euronun dolara göre daha yüksek olmasının sebebi sizce nedir?
Sorduğunuz üzere bu aradaki farka biz makas diyoruz. Hem daha çok kullanılmasından dolayı hem de daha çok tercih ediyorlar.
Anladım Zeynep Hanım. Şimdi dolar ve euro kuru üzerinden birazcık konuşma yaptık. Şimdi yeni bir haberimize geçelim. Bu biraz daha Türkiye'ye alınan göçle alakalı bir haber. Haberimize bakalım. Antalya'da 3 konuttan birini yabancı bir vatandaş aldı. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Türkiye'ye gelen göçtür vesairedir. Neden yani? Neden daha çok Türkiye'yi tercih ediyorlar sizce?
Neden daha çok Türkiye'yi tercih ediyorlar? Zaten bu en çok bilinen özelliği hem turistik yerler açısından, bence ekonomi açısından tercih etmedikleri bir ülke. Zaten gelen kendi ülke parasını tercih ediyor. İkinci olarak Avrupa ve Asya yakasını birbirine bağlayan yer olarak, konum olarak, iklim şartları olarak güzel, elverişli bir ülke olduğu için burayı tercih ediyorlar. Üç konuttan birini yabancı bir vatandaş almış. Yabancı bir vatandaş alması nedeni de işte anlattıklarımdan dolayı Türkiye'nin daha çok tercih edilmesi ve zaten biz yardımsever bir ülke olduğumuzdan dolayı zaten çoğu yabancılar hem biz, evet.
Misafir ağırlamayı sevdiğimiz için yani. Böyle bir haber var. Ekonomi haberlerinden devam edersek daha çok böyle Rusya-Ukrayna arasında geçen Rusya'nın haberleri var. Şimdi Rusya'dan gelen bir haberimizle devam ediyoruz. Rus petrolünün Macaristan'a sevkiyatı durduruldu. Neden durdurulmuş? Hemen ona bir bakalım. Açıklamada Ukrayna tarafın hatta voltaj düşmesinden ötürü söz konusu sevkiyatların durdurulduğuna yönelik transfet bildirildiği kaydedildi. Şimdi neden olduğunu düşünürsek voltaj olarak düşünülüyor. Sizce neden bu durdurulması? Rusya'nın kasten yaptığı bir şey mi? Yoksa Yani şartların getirdiği bir durdurulma mı sizce bu?
Şimdi bunu bizim bilmemiz çok mümkün bir şey değil. Çünkü bu iki ülke arasında bir savaş. Şu an dünyayı böyle derinden etkileyen ya da şu anlık dünyayı ilgilendiren pek bir şey yok. Yani çıkan en sıcak gündem zaten enerji yetmezliği. Çünkü zaten petrol falan hepsi Rusya'da çok olduğu için biz zaten dünyanın birazı enerjisini Rusya'dan ithal alıyor. Bunun üzerine arasındaki savaştan dolayı.
Anladım. Şimdi gerçekten beklenen bir haberdi yani. Bana göre beklenen bir haberdi. Çok kısa bir başlığı okuyacağım ve ana açıklamasını okuyacağım. İngiltere'de enflasyon zammı, enflasyon 41 yılın zirvesinde denilen bir haberle başlıyoruz. İngiltere'de enflasyon özellikle enerji ve gıda fiyatları öncülüğünde yükselişini sürdürürken Ekim'de yıllık %11 ile 41 yılın zirvesine çıktı. Bu İngiltere'de yaşanan enflasyon olayının yükselişinin ve Türkiye'deki enflasyonun yükselişinin bir bağlantısı olabilir mi sizce Zeynep Hanım?
Türkiye ile İngiltere'nin pek bağlantısı olduğunu düşünmüyorum ama Ukrayna ve Rusya savaşından kaynaklı olabilir. Çünkü dediğimiz üzere işte şeyini enerjisini kesmiş, Ukrayna'nın bağlantısını kesmiş. Ne diyor? 11,1 ile 41 yılın zirvesine çıkmış. Ekonomi zaten kötü fakat İngiltere'de ekonomi o kadar kötü değildi ama savaştan kaynaklı olabilir.
Ben şöyle düşünüyorum, İngiltere'de o kadar kötü değil diyorsunuz ama şu anda ön planda ekonomisi iyi olarak çıkan ülkelerden bir tanesi var. Amerika. Amerika gerçekten şu anda yani ön plana, ekonomisi en iyi olarak ön plana çıkarılan ülkelerden biri bence. Çünkü hiç haberlerde olsun vesairede olsun İngiltere'deki enflasyon zammıdır vesairedir. Onunla ilgili hiçbir haber çıkmadı bence. Yani ondan dolayı ben çok yani böyle ekonominin İngiltere'de en yüksek zammını göreceğini çok düşünmüyorum. Bu 41 yılın zirvesi olacak bence ve daha da yükselmeyeceğini düşünüyorum. Evet, yeni bir haberle devam edelim. Bunu Zeynep Hanım'la çok paylaşmamıza gerek yok ama gerçekten gurur insanı ülkesinden gurur duyduran bir haber. Şişecam Türkiye'nin en hafif maden suyu şişesini üretti. Şişecam Türkiye'nin en hafif maden suyu şişesini ürettiğini duyurdu. 110 gramlık ultra hafif maden suyu şişesi üretiminde sadece 130 gramlık standart bir maden suyu şişesine oranla %5 daha az karbondioksit yoğunluğu görüldüğü kaydedildi. Bu da böyle bir haberdi. Zeynep Hanım, isterseniz bir reklama girelim. Bir 5 dakika bir reklam arası verelim. Sonra ekonomi haberlerinden devam edip ülkemizde gelişen olaylardan devam ederiz.
Tamam. Tamam.
Tamamdır.